Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz gibi gayet şık, kolay ve gösterişli bir modelle geldim. Modelimiz her türlü örgü modeline uyumlu, güzel bir model. Orta kalınlıkta bir ip ördüm ve 3,5 numara örgü şişi kullandım. Arkası da bu şekilde arkadaşlar modelimizin. Modelimin anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Dilerseniz modelimin anlatımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimin anlatımına geçmeden önce modelimin ilmek sayılarından da bahsedeyim. Modelimin ilmek sayıları 10 ve katlarından oluşmakta. 10, 20, 30 diye devam ediyor. Artı 3 ilmek ilave ettim. Modelimiz lastiksiz bir model demiştim. Şimdi modelimin anlatımına başlıyorum. Şöyle modelimi anlatmadan önce arka yüzünden bir sıra düz örüp başlayacağım. Modelimi sizlere iki model üzerinden anlatacağım. Yani 23 ilmekle başladım ben. Evet, arka yüzünden bir sıra düz ördükten sonra şimdi ön yüzündeyim ve ön yüzünde de bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim ilk sıramda. Birinci sıramı tamamladım. Ve ikinci sıra arka yüzündeyim. Burada da bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim.
Üçüncü sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Bir ilmeğimi örmeden alıyorum ve iki ilmeğimin yönünü değiştirerek düz olarak eksiltiyorum ve bu örmemiş olduğum ilmeğimi ilmeklerimin üzerinden atlatıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Bir ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Size hangi şekilde değiştirmek kolay gelirse o şekilde yapabilirsiniz. İkisini düz olarak eksiltiyorum ve bu örmemiş olduğum ilmeğimi üzerinden atlatıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum ve son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum arkadaşlar. Çok kolay bir model. Özellikle hırka, atkı, bereye çok yakışacağını tahmin ediyorum. Beşinci sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Bir ilmeğimi örmeden alıyorum. Dilerseniz bu şekilde yapabilirsiniz. İkisini düz olarak eksiltiyorum ve örmemiş olduğum ilmeğimi üzerinden atlatıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. 3 ilmek düz örüyorum. Bir ilmeğimi örmeden alıyorum. Dilerseniz de Bu şekil yönünü değiştirebilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse. Ve örmemiş olduğum ilmeğimi üzerinden atlatıyorum ilmeklerimin. 3 ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. 5. sıramı da tamamlıyorum arkadaşlar. 6. sıra ve arka yüzündeyim. Modelimizin son sırası. Modelimiz 6 sıradan oluşmakta. Ve arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde ama tabii ki başlangıç olduğu için belli olmuyor. Model ilerledikçe kendini gösterecek bir model. Dilerseniz ilk sırasını birlikte örelim. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum. Ve bütün ilmeklerimi ön yüzünde ters olarak örüyorum. Bu ilk başta yaptığımız gibi. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, her türlü örgü modelinde uygulayabileceğiniz güzel, kolay, gösterişli bir model. Yelek örebilirsiniz, kazak örebilirsiniz, hırka örebilirsiniz, atkı ve bere örebilirsiniz. Çocuk örgülerine de gayet uyumlu bir model. Eğer siz de örmeyi düşünürseniz nerelerde öreceğinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.